Almanya'da darbe planı yaptıkları iddiasıyla operasyon yapılan imparatorluk vatandaşlarına mensup özellikle devlet kurumlarında çalışan şüpheliler mercek altına alındı. Bavyera Eyaleti İçişleri Bakanı Joachim Herrmann, imparatorluk vatandaşlarına yönelik operasyonlar kapsamında eyaletlerinde görev yapan 6 polis memurunun geçici olarak görevden alınarak haklarında inceleme başlatıldığını açıkladı. Herrmann, şüphelerin doğrulanması durumunda söz konusu kişiler hakkında disiplin cezası uygulanacağı ve memurluktan atılması için işlem başlatılacağını belirtti. Eyalette daha önce 2 polis memuru görevden alınmış, 4 emekli memurun da emeklilik maaşlarının kesildiği açıklanmıştı. Bavyera Eyalet Parlamentosu Yeşiller Partisi Meclis Grup Başkanı ise imparatorluk vatandaşlarının kamu hizmetlerinde yeri olmadığını belirterek devleti reddedenlerin devlet için çalışmasının çok saçma olduğunu söyledi. Yeşiller Partisi Meclis Grup Başkanı ayrıca bunlar poliste, silahlı kuvvetlerde, sağlık sisteminde ve ayrıca sağcı terörizmin parlamentodaki kolu olan AfD ile birlikte parlamentoda her yerde bulunabilir ifadesini kullandı. Kendilerini Alman İmparatorluğu vatandaşı olarak görenlerin sayısı İç İstihbarat raporuna göre 23 bin civarında bulunuyor. 2100 üyesi şiddet kullanmaya hazır olan grubun Almanya'yı meşru bir devlet olarak tanımadığına yer verilen rapora göre üyelerden bazıları monarşi altındaki Alman İmparatorluğu fikrine bağlıyken bazıları da Nazi taraftarı. Bazı üyeler de Almanya'nın hala askeri işgal altında olduğuna inanıyor.